Selamünaleyküm kıymetli dinleyenler. Bugün Risale-i Nur'un derinliklerinden bir hakikatin kapısını aralıyoruz. Zikrin yani Allah'ı anmanın şuurlu yahut şuursuz yapılmasının feyze olan etkisi. Üstad Bediüzzaman Hazretleri Mesnevi Nuriye'de şöyle buyurur.
Zikreden adamın feyzi ilahiyi celbeden muhtelif latifeleri vardır. Bir kısmı kalp ve aklın şuuruna bağlıdır. Bir kısmı da şuursuz, yani şuurlara tabi değildir. Min haysu la yeş'ur husule gelir. Binaenaleyh, gafletle yapılan zikirler dahi feyizden hali değildir.
Gelin beraber düşünelim. İnsanın sadece aklı ve kalbi yoktur. İnsanda sayısız manevi cihaz, ruhi latifeler, hissiyatlar vardır. Bazı latifeler vardır ki onlar ancak şuurla, yani bilinçli bir yönelişle çalışır. Fakat bazıları da vardır ki kişi farkında olmasa bile çalışır, işler hisseder. Tıpkı uykuda iken bile nefes alması gibi insanın. İşte bu sebepledir ki bir kul gaflet içinde bile Allah dese, yani kalbi hazır değilken, zihni dağınıkken bile o kelam, o zikir, o ismi celal insandaki bazı şuursuz latifeleri harekete geçirir. Ve bu latifeler farkına bile varmadan feyz-i ilahi bir pencere açar. Yani kimi zaman dilimiz Allah der ama kalbimiz başka yerde olabilir. Lakin o an dahi boşa gitmez. Çünkü Allah'ı anmak sırf bilinçle sınırlı değildir. Zikrin manevi tesiri şuur perdesini deler geçer. Bu bakışla zikir, sadece hazır olduğumuz zamanlara has bir ibadet değil, hayatın her anına serpiştirilebilecek bir manevi nefes haline gelir. Çünkü Allah'ın ismi, gafletin bile derinliklerine feyiz indirebilir. Öyleyse şuursuz dahi olsa zikirden vazgeçmeyelim. Zikrin kendisi zamanla şuuru da çağırır. Gafletle başlayan bir dil alışkanlığı sonra kalbi uyandırır, aklı celbeder, ruhta titreşim oluşturur. Ve bir bakarsınız o kuru zannedilen söz bir sabah vakti gözyaşıyla la ilahe illallah demeye dönüşür. Zikir bir tohumdur. Hangi toprağa düşerse düşsün yeşerir. Şuurla yapılırsa meyve verir. Ama gafletle yapılsa bile toprağı bereketlendirir. Hiçbir zikir boşa gitmez. Çünkü Allah boşa iş yapmaz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim kıymetli dostlar. Bir sonraki tefekkür yolculuğumuzda tekrar görüşmek dileğiyle. Zikreden dil susmasın, gafletle de olsa Allah anılmaya layıktır. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Eğer bu tarz içerikler gönlünüze hitap ediyorsa ve bu yolculukta bizimle birlikte yürümek isterseniz kanalımıza abone olmanız bizi çok mutlu eder. Her yeni bölümde birlikte derinleşmek, birlikte düşünmek dileğiyle.